Evet. Arkadaşlar sizle bugün paylaşmak istediğim e, Arap bülbülü, yani bulbulgiller familyasından passeriformes takımının bulbulgiller familyasından e, Arap bülbülü diye geçen bu şehirlerde, parklarda, bahçelerde yaşayan böyle e, yerel ismi olarak baştan kara gibi isimler verenler de var. Bu az önce yolda karşılaştım. E, baktım hareket etmiyor. Dikkatlice arabayla yanına durdum. E, sağ olsun kızım Emine de getirdi. Yaralanmış, bizden önce geçen e, kendini bilmez birisi bunu çarpmış. Biz de <laughs> biz de bunu e, bakalım ne yapabiliriz diye elimize aldık. İşin açıkçası çok bir şey de yapamayacağız. E, şimdilik sadece müşahede altına alacağız. Anlayan birisi olursa göstermeyi düşünüyoruz. Kanatlarına baktık. Görünen bir şey yok. Araba çarpınca belki biraz korkmuş olabilir. E, su, yem bir şeyler vereceğiz. Yaşatabilir miyiz? Onun için uğraşacağız. E, hazır elime almış ki de hem sizlere tanıtayım hem de böyle bir bilinç oluşsun istedim. Hani yolda sokakta bir hayvan, bir kedi, köpek böyle bir şeyler gördüğünüzde bunları oturup hani ne yapabiliriz diye en azından bir kafa yormanız. Ee, bazen yapabileceğimiz çok şey olabiliyor. Oturup mesela bir veterinere götürebilirsiniz ya da açık bir yarası varsa onu sarabilirsiniz. Bu tarz e, amacım da buydu işin açıkçası. İnşallah yeterince dikkatinizi de çekmiştir. E, en azından kuşu tanıdık. E, passeriformes, ötücü kuşlar takımının içerisinde serçeye benzeyen bir kuştur bu. E, bayağı Arap bülbülü diye de geçer. E, bulbulgiller familyasının içerisinde arkadaşlar. E, karakteristik olarak şu hemen kuyruğun orada sarı bir e, şekli var. Oradan seçersiniz. Baş kısmının siyah, gövdesinde genellikle kurşun şekilde olur. E, böylece tanıtmış olalım. Buradan da e, e, selamlar söylüyorum sizlere.